Dostlarım hepinize selamlar sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sekiz bin altı yüz altı yüz doksan T L bakiyemiz var. Bir betimizi kovalayalım bakayım. Bir şansımızı deneyelim. Önce kendime sonra oynayan herkese bol şans diliyorum. İnşallah kasamızı katlarız. Güzel bir ödemeyle buradan ayrılırız. Hadi lan! Allah'ına kurban olurum senin be. Budur abi, hiç uğraştırma bizi işte. Oyunun başında al bizi oyuna. BİGGER BASS Bonanza. Namı diğer balıkçı. İlk fotoğraf üç yüz altmış T L. Bu kadar kısa kesmemelisin. Fotoğraf bir tane daha geldi. Çok güzel. Ödemesi de güzel oldu bunun. iki bin seksen sekiz T L. Bu da güzel. Bizi çarpı ikiye geçirmeyeceksin mi? Yapmayacağım mı bize öyle bir güzellik? Yapmadan. Ve ödemen de çok az yani. iki bin beş yüze çok az bir ödeme. Hadi. Hadi Bonanza. Bonanza nereden çık? Hadi BİGGER BASS. Hadi oğlum. Hadi emmi. Olmadı. Dün akşam Sweet Bonanza oynadım da tadı damağımda kaldı. Güzel bir ödeme almıştım oradan. Hadi balıkçı. Oyunun başında bize oyunu aldın ve iki bin beş yüz lira bir ödeme yaptın yani. Son spin.
Betimizi yükselttik. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Adam. Az önceki gibi saçma bir ödeme yapma yani. Altın balık istemiyorsak bile ama ufak da olsa bir şeyler ver. iki bin beş yüz lira saçmaydı yani. Hı, dört bin iki yüz lira ilk fotoğrafımız geldi. iki bin dört yüz lira pardon, özür diliyorum. Bir fotoğraf daha geldi. Ha, yüz doksan iki nedir abi ya? Boş da olsa bir fotoğraf geldi, hoş geldi. Şimdi tek bir tane ihtiyacımız var derken iki tane geldi. Double geldi. <laughs> Güzel oldu. Çarpı ikideyiz. Ama halen ödemen tatmin edici değil yani. Çarpı ikide bakayım ne bir güzellik yapacaksın mı? Kancamızı verdin, güzel. beş bin beş yüz lira da buradan mı? Güzel. Allah'ına kurban olayım, bir beş bin lira da buradan koyduk. <laughs> Haha, güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi bizim tek bir tane fotoğrafa ihtiyacımız var. Tek bir tane. Hadi oğlum. O güzelliği yaparsan zaten şah da bizik, padişah da bizik. Hadi balıkçı. Hadi lan. Son spin yap bir güzelliği. Son spinde yap şunu. Ödemesi güzel, on beş bin üç yüz altmış lira. En azından kasayı şu an ikiye katladık. O da bir şeydir.
Hadi oğlum lan. Hadi yaparsın. Yok. Hiç yok yok yok. Geç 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 hadi hadi. Kız. Son spin. altı, beş. Hadi lan. İçimizden geçti. Beti geri düşürmek zorunda kaldım. Kasamız erimesin diye de. Al sana yüz kırk dört lira oğlum. Çok güzelsin. doksana mı vurulur be? Adamsın lan sen. Hadi şu ödemeyi yap. Güzel bir ödeme yap. Yüzümüzü güldür. İlk fotoğrafımız geldi. İlk spinden. Harikasın oğlum. Böyle gel. Bana bunlarla gel. Hadi lan. Böyle saçma sapan küçük bir ödeme yaparsan var ya harbi kırılırım. Oğlum bu nedir? Epitopu bir tane fotoğraf verdin lan. Ya bir siktir git ya. Ödemeye bak hele. Dalga mı geçiyorsun bizde? Adam mı seçiyorsun anlayamadık ki.
Adamsın lan. Dört tane scatter'la girdi. Allah'ına kurban olduğum lan. Az önce de ödeme yapmadı. Şimdi daha iyisini bekliyorum. Yapmazsan harbi ayıp edersin. on beş free spin'imiz var. on beş free spin'de çarpı ikiye geçmesek bu da senin ayıbındır. Harbi senin ayıbındır yani. İlk fotoğraf. Oğlum hadi lan. İkinci fotoğraf. Yapma ya. Bir tane daha lazım. Tek bir tane daha lazım. Tek bir tane. Ver şunu. Ver şunu hadi oğlum. Ya. Abi hiç zorlamanın anlamı yok. Karım kar mı kar. Kar cebe yakışır. Bilmiyorum, bugün biraz umutsuzum. Alacağımı aldım. Zorlarsak kırılır. Benden bu kadar, kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.